Melis, hara gedirik?
Ata, Biz gedirik Harika Kanatlara.
Ona baxmağa.
Hə. Hə.
Harda olacaq bilmirsən?
Heydər Əliyev sarayında.
Hə, yaxşı, getdik.
İşte hazırız değil mi? Ellerimiz havada. Benimle beraber ben sadece bir diyeceğim. İki ile üçü siz söylüyorsunuz. Güçlü alkış, çığlık ve ayaklarımızı yere vuruyoruz. Anlaştık mı? Bu arada söylemeden, unutmadan söyleyeyim. Kahramanlar sahneye çıktığı zaman onları güçlü alkışlayıp bir çığlık atın. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Ben başlatıyorum, siz devam ediyorsunuz. Bir. Kocaman alkışlarla oyunumuz sizlerle.
Başlıyor.
Ata, bunlar güzel idi ata.
İşte jet gibi hazırız biz şimdi göreve uç güvenle. Aç kanatlarını kitle hedefine, göklerde biz çok hızlıyız. Demir kanatlı kuşlarız, harika kanatlar. İşte Jet ve Tixi, Doni ve Jeno, harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Size kendimi tanıtayım. Benim adım Jimbo. Bu havaalanındaki en yüksek yer olan kuledeki tek görevliyim. Tüm uçakların iniş ve kalkışlarından ben sorumluyum. Yani hiçbir uçak ben izin vermeden buraya inemez veya buradan havalanamaz. Şimdi size havaalanımızı tanıtacağım. Burası da apron. Burası uçakların park edildikleri, yakıt aldıkları ve uçaklara yüklemenin yapıldığı alanlardır.
Hoş geldiniz çocuklar, bizi mutlu ettiniz. Sizleri görmek güzel, çok çok sevindirdiniz. Benim adım Jimbo'dur, kulede görevliyim. İşime saygılıyım, üniforma giyerim. Eğlenmek için herkes ellerini kaldırsın. Büyük hareketlerle bana doğru sallasın. Kaldır şimdi kolları, tıpkı bir uçak gibi.
Biri benim kafama düşüyor. Ay kafam, ooo, çok acıdı. Biri dinleyenlerin, aman çocuklar dikkat elma geliyor, dikkat çekilin çekilin çekilin, hop. <laughs> Yere düştü. Diğeri de...
Benim kafama. <laughs> Merhaba Bay Mucit, ben Jimbo.
Hmm, evet. Buradan orası birkaç metre olsa sekerek kaç zıplama eder bakalım. Hadi arkadaşlar siz de benimle birlikte sayın. Sek bir, sek iki, sek üç.
Hani nerede uçak?
Sabırsızlanma. Önce geri sayıma başla sen.
Hadi arkadaşlar hep beraber sayalım. Üç, iki, bir diyeceğiz. Üç, iki, bir.
Alkışlarla J.
Kocaman alkışlarla karşınızda Jet. Gelsin bakalım alkışlar.
Küçücük bir jetim ben, uçmayı çok severim. Sevimli çocuklara kargo teslim ederim. Hep gülüp eğlenelim, ellerimiz havada, durmayın dans edelim. Hep gülüp eğlenelim, ellerimiz havada, durmayın dans edelim. Hoş geldiniz çocuklar, harika kanatlara. Yardıma gerek varsa harita karşınızda. Uçarım göklerde, rüzgara karşı hem de. Dağlar, göller, dereler, dolaşırım her yerde. Jet bizi Şerondoli, arkadaş bizde. Harika kanatlar varsa vardır eğlence. Ne zaman kaşınsın Sakın çekinme. Sen ara anında cevap verecek kule.
Başınız derde girdiyse Tony'yi çağırın.
Şimdi de üçüncü uçağımızı görmek ister misiniz çocuklar? O zaman geri sayıyoruz. Hep beraber. Üç, iki, bir. Alkışlarınızla Daisy.
Eğlenmeye, dans etmeye, beraber şarkı söylemeye hazır mıyız? Bırakıyorum. Başlıyoruz. Sizi alır ben bir hemen helikopterim. Çağırırlar adımı, yardıma giderim. Kimse yapamaz ama ben havada beklerim. Kancayı taktım mı hop çekerim. Hey bak buraya harika kanatlara. Bu bir takım işidir, anlat soranlara. Herkesin bir adı var, herkesin bir görevi. Birini söyler patlat enerjini. Harika kanatlar. Harika kanatlar. Kargolar yetişmedi, gelemedi mutlu son. Harika kanatları buldu yaşlı Tonton. Jet, Tony, Sharon, Izzy. Harika kanatlar mutlu edecek hepimizi. Hadi eller, hadi eller. Sallan, sallan. Hop, hop, sallan, sallan, sallan. Yükselmeye başlıyoruz. Yukarı, daha yukarı. Şimdi dalışa geçiyoruz. Oo, olamaz, çarpıyorum.
Ee, hani nerede? Göremiyorum. Arkadaşlar, buralarda böyle kırmızı renkli, şirin bir uçak gördünüz mü? Hmm, demek ki hala gelmedi. Şu anda bir uçakla dünyayı gezmeyi o kadar çok isterdim ki biliyor musunuz? Siz de uçakla gezmek ister miydiniz? Ah, hey! İşte kargom geliyor.
Teslimatınız var. Benim adım Jet. Her zaman tam vaktinde.
Harikasın Jet. Bu kadar çabuk gelmene sevindim.
<laughs> Çünkü bu dünyadaki en hızlı kargo uçağı benim. Hızlanıyoruz.
Wow! Çok hızlıyız. Jet
Şimdi sağa dönüyoruz.
Okyanusları geçip hazineler ararız. Ellerinde bulursak eğlenmeye başlarız.
Ve kendine güven. Başaracaksın eminim.
Hadi arkadaşlar beraber sayalım. Üç, iki, bir, başla!
Hadi Yupi, sınavı geçmek için başarmak zorundasın. Hadi arkadaşlar, hep beraber Yupi'ye destek olalım. Yupi, Yupi, Yupi.
Ve süre sona erdi. Bakıyoruz. Yarışma berabere sonuçlandı.
Ee, şimdi ne olacak? Kazandım mı yoksa kazanamadım mı?
Sanırım kazanan taraf bellidir. Jet, motorlar çalışsın. Ben işaret verince tüm gücünle asıl Yupi. Şimdi. İşte bu kadar.
Şimdi hakemlerimize bir soralım. Arkadaşlar, yarışı Rüzgar Viking kazandı diyenler alkışlasın. Yarışı Yupi ve Jet kazandı diyenler alkışlasın. O zaman ilk yarışı kazananı açıklıyorum. Alkışlarla Yupi!
Evet arkadaşlar, hadi bakalım herkes olduğu yerde ayağa kalksın.
Değerli
Eller havada alkış yapıyoruz ve dans ediyoruz.
dünyalara, milyarlarla yakıştırıp ulaştık çocuklara. Alkışlarla yaklaştık gösterinin sonuna. Ha, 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 ha. Harika kanatlar uçuyorlar göklerde, bir bakmışsın oradalar. Ha, ha, ha,
Gelsin bakalım alkış, alkışlar.
uçuyorlar göklerde, bir bakmışsın oradalar.
Herkes olduğu yerde dans ediyor. Hadi bakalım. Ellerimizi yanlara açtık. Hepimiz uçak olalım, olur mu?
Çocuklara gideriz, eğlenceyi severiz. Nefsi yapınca elimize döneriz. Ha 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 ha, harika kanatlar uçuyorlar göklerde, bir bakmışsın oradalar. Ha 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 ha, harika kanatlar Bir hikaye anlattık değerli konuklara, bir yolculuk yaşattık yepyeni dünyalara. Rüzgarlarla yarıştık, ulaştık çocuklara, alkışlarla yaklaştık, gösterdik.
Gelsin bakalım alkışlar.
Harika kanatlar, uçuyorlar göklerde, bir bakmışsın oradalar.
Bir sonraki görüşmemize kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşürüz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşürüz. Hoşça kalın.